Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi bu Burak Doğan biliyorsunuz. Son bir video atmış. Mezarlıkta saldırıya uğradım. Öncelikle bu şahıs hakkında şöyle bir açıklama yapayım size. Şimdi bu şahsın HD adamla arasının bozulma sebebi HD adamın, bunlar ortaklaşa biliyorsunuz bir video çekmişti. HD adamın yanında getirdiği kıza bu vatandaş askıntılık yapıyor. Yani bir nevi kıza nasıl derler yazılıyor. İşte Instagram'dan, WhatsApp'tan, oradan buradan yazışıyorlar. Ama ondan önce videoda, video sonrasında, kamera arkasında falan kıza asılıyor. Tam bir askıntı oluyor. Hepsi bende var arkadaşlar. Ya bunun yazışmaları, ses kaydına kadar. Şimdi bir insan arkadaşının getirdiği ne olursa olsun, arkadaşının getirdiği bir bayana yılışır mı? Asılır mı? Yazılır mı? İşte böyle adam bunlar. Ben de öyle bir konuşmaları var ki bunların, aman Allah'ım yok böyle bir şey. Hani gerçekten tam bir rezillik arkadaşlar. İnanın görseniz yani saydırırsınız ya. Ne karakter bırakırsınız, ne şey bırakırsınız. Ya böyle bir şey yok. Adamın yanında getirdiği kıza resmen sarkıntılık etmiş, yazmış, yazışmışlar, ses kayıtları hepsi elimde var. Nasıl HD adamın dümenini ortaya çıkardık, bulduk. Bir şekilde elime geçti. Bunun da var. Mesut denen o şahsın da var. Kardeşi yaşında insanlara yavşayan o insanın da bende bir sürü yazışmaları var. Instagram bunlar zannediyor ki biz yaparız. Hiçbir şey belli olmaz. HD adam da yapıyordu. Her şey belli oldu. Ya kendinizi bir adamdan saymayın. Neyse bunun videosuna gelecek olursak. Abi bak öncelikle şunu söyleyeyim. Mezarlıklarda cin olmaz arkadaşlar. İstediğiniz hocaya sorun. İstediğiniz hocaya gidin sorun, mezarlıklarda cin olmaz kardeşim. Mezarlıklarda cin olmaz. Etrafında olur ama içinde kesinlikle olmaz. Ya bunlar zannediyor ki anasını satayım bir biz mezarlığa gidiyoruz, bir biz bir şeyler yapıyoruz, bir biz yapıyoruz. Olmaz kardeşim, gidin sorun. İstediğiniz hocaya sorabilirsiniz. Hiçbir mezarlıkta cin olmaz. Ve dünyanın en güvenilir yeri aslında mezarlıktır. Yani ölüden zarar gelmez arkadaşlar. Diriden gelir ama ölüden zarar gelmez. Şimdi bu adam anasını satayım ya utanmıyorlar ya. Ya mezarlıkları bile alet ediyorlar. Gerçekten hani Ya çok kızıyorum, sinirleniyorum ya. Ya böyle bir şey olmaz ya. Gitmiş yine meşhur kara çarşaf, meşhur, meşhur siyah çarşaf. Zaten bitmeyen çarşaflar anasını satayım. Gitmiş, giydirmiş bir tanesine. Çapulcunun bir tanesine, soytarının bir tanesine. Neymiş, kimsiymiş, bilmem neymiş. Hangi mezarlıklarda varmış kardeşim ya? Hangi mezarlıklarda varmış böyle birisi ya? Ulan dünyanın en güvenilir yeridir ya. Gidiyor adam böğürüyor anasını satayım bak. Ne bu adam şimdi? Cin mi? Yani ya da cin musallatlı adam mı? Ne ya bu ne şimdi ya? Lan kardeşim. Aynen oğlum. Saydır bunlara küfür et. Sana her şey serbest. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. En kral kanal olsun kardeşim. Cini hiç kimse, hiçbir kanal kameraya çekemez kardeşim. Hiç kimse çekemez. Bunu bir kere aklınıza sokun. Beyninize sokun. Bu bir. İkincisi adam çarşafı giydirmiş utanmadan orada lan oğlum ölülere saygınız olsun ya. Ölülere saygınız olsun ya. Ayıptır lan anasını satayım. Bir insanda utanma arlanma olur ya. Mezarlıklara gidip orada yatan insanları bile rahatsız ediyorlar ya. Orada yatanları bile rahatsız ediyorlar ya. Gidin bir Fatiha okuyun deseniz işlerine gelmez. Karı kıza askıntı olmaya gelince işlerine gelir. Arkadaşlarının yanındaki kızlara asılırlar vatandaşlar. Ama bir Fatiha okuyun dediğiniz zaman Fatiha okumasını bile bilmiyorlardır Allah bilir. Öğrenmişler bir Nas suresi. Habire onu okuyorlar. Habire şey yapıyor. Siyah çarşaf neyse böğürüyor. Bunun üstüne yürüyor. Sarhoş gibi o da zaten. Bunun üstüne yürüyor. Geliyor kaçıyor. Yok ayağa takılıyor düşüyor. Adam bak. Adamın canı yanıyor ama yine de kamera elden düşmüyor. Ulan can haliyle kamera mı düşünürsün ya? Senin başına bir şey gelse şimdi ya birinizin başına mesela bir şey gelse kamerayla çekiyorsanız orada kamera mı düşünürsünüz arkadaşlar? Kayıt mı düşünürsünüz? Ben düşünmem yani. Yemişim kamerasını derim ya benim başıma öyle bir şey gelse. Ama yok. Niye? Çünkü dümen de çekecek ki insanların daha çok dikkatini alsın. Kardeşim ben burada bunlara niye karşıyım? Bunlar din sömürücüsü. Aynen oğlum. Bunlar din sömürücüsü. Bunlar dini sömürüyor kardeşim. Bunlar ne Allah sayıyor ne kitap sayıyor. Bunlar Allah'a şirk koşuyorlar. Yok büyü bulduk büyü bozduk. Yok ritüel yaptık iletişime geçtik. Bizim dinimizde İslamiyet'te yasak mı? Yasaklanmış mı? Yasaklanmış.
Ama bunlar çatır çatır yapıyor. Adam saldırıyor. Yok kolu gitmiş, yok bacağı gitmiş anasını satayım. Yok bilmem ne olmuş. Ondan sonra kamera kaydı. Tamam. Ondan sonra gel eve yükle. Hani anasını satayım bacağındı, şurandı, burandı. Ne oldu anasını satayım ya? Çektin hemen akşamı montajlayıp da tak diye videoya mı koydun? Ha, bu kadar basitti yani. Arkadaşlar bakın. Araştırın. Ben yine söylüyorum. Mezarlıklarda böyle şeyler olmaz. Biz de gittik kardeşim, köy mezarlığının içinden geçip dağlara çıktık. Biz de çok geçtik ya. Hem de yani çocukken ya, ben çocukken yaz tatillerinde köye gittiğim zaman gecenin bir vakti yeri geliyordu. Tarlaya gitmek için mezarlığın içinden geçiyorduk ya. Ama ben hiçbir şekilde böyle bir şeye rastlamadım kardeşim. Yok. Sen doğanı oku yürü abi, senin işin gücün olmaz. Bu varlıklarla yani uğraşmaya şey yapmaya gerek yok. Eline kamera alanını satayım, hadi yallah nereye, cinavına. Hadi yallah. Oğlum Kamil giy anasını satayım armut gibi çarşafı. Ben çekeceğim, sen orada bana böğüreceksin. Zühtü sen onu giy yavrum. Ben oraya geldiğimde sen şöyle yapacaksın, armut gibi bacağını göstereceksin. Şunu göstereceksin, bunu göster. Ne oldu? Cin gördük. Arkadaşlar en net cin görüntüsü. Arkadaşlar mezarlıkta işte saldırıyor uğradık. Ya yemin ediyorum hani o mezarlıklardan birinin eğer yakını keşke izlese de <coughs> bunları mahkemeye verse. Sen nasıl olur da bizim yakınımızın mezarlığa gidip çekersin de ismini de yayınlar. Sen nasıl bunu yapabilirsin? Hangi yetkili yapabilirsin diye keşke anasını satayım. Biri çıksa da bunu mahkemeye verse. Vallahi billahi ya. Ya rezillik ya. Ya ölmüş insanları bile dümenlerine alet ediyorlar ya. Ne işin var lan mezarlıkta? Video çek. Ne işin var? Ne işin var yani? Senin mezarlıkta ne işin var? İşin ne mezarlıkta? Ne ya? Ne işin var ya? Sorsan anasını satayım, kesin anasını satayım bir tane takipçisi ulaşmıştır. İşte demiştir ki abi oralarda siyah gezen bir şeyler var demiştir. Bunlar da gitmiştir. Kardeşim biraz aklınızı başınıza alın ya. Kandırılıyorsunuz. Salağın bir tanesi bugün yorum yazmış bana ikinci kanalıma. Harbi salak. İşte sen bu Dümencel'in kestiği sahneyi biliyorsunuz, yayınlamıştım ya. Hem kesmemiş halini hem kestiği halini yayınlamıştım. Salağın biri çıkmış demiş ki ya sen demiş 3 kişi gittikleri videoyu koymuşsun. Ondan sonra da kestiği yere de işte ilk 3 kişi gittiği videoyu koymuşum ben. Kestiği sahnede de şeyi koymuşum. Tek gittiği videoyu koymuşum. İkisini birleştirmişim. İnsanlara göstermişim. Lan ne beyin özürlü adamsın ya. Ne beyinsiz bir adamsın ya. Bu kadar salak olamazsın ya. Hani lan bir insan bu kadar beyinsiz olamaz ya. Ulan hocalara bir gidin bir danışın bakalım neyin nesiymiş ya.
Neyin nesiymiş ya? Ya tam bir kepazelik ya. Adam bir de gelmiş mal gibi yorum yazıyor ya. Bu kadar işte dinden uzak insanlar var maalesef. Maalesef dinden uzak insanlar var kardeşim. Ama Allah bunlara ıslah etsin. Elbet bir gün hesabını verirler. Cenab-ı Allah zaten her zaman sabreder. Döner diye kulum. Doğru yola döner diye. Ya dönmezse de elbet hesabını bir gün verirler. Bu dümenciye hiç inanmayın arkadaşlar. Bakın ne diyorum size? Kızlara gerçekten yani arkadaşının yanındaki kızlara yavşayan insan bu. HD adamla arası bu yüzden bozuldu bunun. Bunun başka bir nedeni yok. Bu yüzden araları bozuldu. Bende her şey var. Belgeli var hem de. Hiç önemli değil. Arkadaşlar mezarlıklarda cin olmaz. Araştırın kardeşim. İstediğiniz hocaya da sorun. Bunlara artık gerçekten prim vermeyin. Yazık günah, kandırılıyorsunuz. Din sömürücülüğü yapıyor bunların hepsi. Ali zaten tırsak adamın teki, hemen sahneyi kesti. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi hepsinin ben böyle foyasını ortaya çıkartıyorum. Sırayla hepsine gelecek inşallah. Sonuna kadar durmayacağım. Artık yani bu din sömürücülerine karşı bir mücadele etmemiz lazım. Onun için sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Durmak yok. Benim sizden ricam araştırın kardeşim. Bana inanmayanlar bana katılmasın ama gitsin bir araştırsın. Gitsin bir hocaya sorsun, tanısın. Bu işler nasıl oluyormuş. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar devam. Sonuna kadar durmak yok. Bundan sonra da bir Mesut Güler dümencisine bir video yapacağım. Ondan sonra sırayla hepsine gideceğim arkadaşlar. Sonuna kadar durmak yok, devam. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun.